Cemcel Edit İnceleme. Oo, başta Netflix logosu var. Netflix dizilerini çok severim. Aha. Ben hayatımda bu kadar gerçekçi bir edit görmedim. Mükemmel, muazzam, olağanüstü. Like'ımızı atalım. Şöyle güzel bir yorum yazalım. Güzel bir yorum yazdım. Hayatımda bu kadar gerçekçi bir edit görmedim. Mükemmel, muazzam ve olağanüstü. Hakikaten süper, süper, süper. 3 süperle bu editi uğurluyoruz.